Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Bursa Mustafa Kemal Paşa Ocaklı Mahallesi'nden Coin Cash platformu olarak ben Ahmet Eser. Tüm dünyayı yayın yapmaktayız. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Beni de sorarsanız ben Allah'a çok şükür. Bugünümüze şükürler olsun. İyiyiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Mera'dan yaylımdan geldiği zaman koyunlarımız akşam ezanında geldikleri gibi yemliklerde karma. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi içinde domates küspesi, salça küspesi, sotu balyası kuru olarak bir de mısır silajı bu şekilde ama şimdikin hayvan başı ne kadar karma yiyor diyorsanız böyle bir şeyimiz yok çünkü koyunlar ne kadar meralın durumuna göre ne kadar yediği belli olmuyor tabi bizde sınırsız paket diyelim biz buna menü sınırsız karma biçiminde olarak Tabii şimdikin yapıyoruz biz karmamızı eğer az geliyorsa ertesi akşam biraz daha çoğaltıyoruz. Veyahut da çok geliyorsa biraz daha azaltıyoruz. Tabi meranın durumu şu anda bayıra gittikleri için koyunlar belli olmuyor tabi. Ama standart genelde her akşam aynı bir şekilde 2 balle reglas 5 yem çuvalı mısır silacı 5 e, kömür torbası diyeyim de salça küspesi olarak hesaplarsak ortalama bu şekilde bir meradan geldikleri zaman akşamdan akşama tabi sabaha kadar bunu yiyip yatıyor koyunlarımız bir de e, <laughs> tabi meradan şey için yem döküyoruz tabi arpa. Mısır olarak görüyorsunuz arkadaşlar. Tabi bu bu ay içinde kuzulacak koyunlar oldukları için. Evet arkadaşlar tabi yemi topluyorlar yemlikten yemi aşağı yemler döküyoruz. Bu şekilde yedikleri zaman hayvanlara enerjisini karşılıyoruz. Tabi gebe hayvan son bir buçuk ayından sonra kuzuya çalıştığı için kendinde bir enerji sarf ettiği için koyunlarımızı da düşürmemek için çünkü koyun çabuk düşer arkadaşlar. Düştüğü zaman da çabuk toparlayamazsınız. Eğer bir seviyede tutarsanız sürünüzü gördüğünüz gibi arkadaşlar ne aşırı semiz ne aşırı zayıf Ortada bir normal bir şekilde. Evet koyunlarımız bir uçtan tabi kuzuluyorlar. Bu ay içinde kuzulama bitecek inşallah bu bölümde. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi ee, bu bölümde de tabi koyunların iki bölüm burada e, tel kafes var. Sayı, bu tel kafes tabi seyyar arkadaşlar. Buna çok dikkat edin. Ee, niye seyyar? Çünkü e, ağınızı istediğiniz dar veya genişlikte ayarlayabiliyorsunuz. Bu koyunların iki bölme arasındaki duruma göre. Bu koyunlarımız da e, Ağustos 15 Eylül başı gibi kuzulamıştı. E, bunlara tekrar koç saldık. Yemleme Rasyon programı yaptık tabii ki. Ee, şu anda bunlar nereden geldikleri zaman yemi kestik tabi Bunlar kuzuladı, kuzuları büyüdü. Ee, tekrar ikinciye koç aldı. Artık işlerinde ne kadar kaçta kaç olduğunu tabii ki bakmadık, bilmiyoruz. Allah ne kısmet ederse hakkımızda ne hayırlı eylerse Allah bereket versin diyeceğiz arkadaşlar. Evet bu bölmede de bir elli koyunumuz var. Ee, karanlık çöktüğü için biraz akşam ezanı geçti tabii. Onun için e, biraz karanlık oldu ama yine de kamera ışığından de bir şey oluyor. Tabii ki arkadaşlar bu şekilde Işıklarımız evet, da yaktık şu anda. Bu şekilde. Bunlar daha önce olan tuzlamış olan koyunlar. Tabi burada kapımız var. Bu direkt meradan geldikleri zaman koyunuzu nasıl alıştırsanız onlar da öyle alışır. Hani baştan bir iki akşam zahmet çekersiniz ama fazla uzun sürmez. Sizin alıştırmanıza bağlı bu. Ee, gördüğünüz gibi alımızda iki kapı var. Bir burası, bir burası. Meradan gelince bu iki kapıda ayrılıyor koyunlar. Hani bir kişi kapıyı aç zaman kapıda dikildi zaman sıkıntı yok arkadaşlar. Her koyun nereye gideceğini gayet iyi biliyor. Ee, bu yansı tabii ki şu anda bu ay içinde kuzulayacak koyunlar. Ee, akşama sabah yakınlaştılar tabii. Bu yanki öbür kapı arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, köpeklerimiz meradan geldi tabii ki. Köpeklerimizin ekmeklerini veriyoruz. Bayat ekmek olarak. Evet arkadaşlar. Köpeklerimiz meradan geldiği zaman bağlıyoruz tabii ki. Uyu suyu güzel olsun diye. Burada da tabii kuzlayan koyunlarımız. Bunları e, patoklardan çıkardık. Tabii karşıda bölmede e, paletlerden ikizlik bölmeleri var. Oradan çıkardık. Burada tabii ki e, e, geniş bölmeye aldık. Burada geniş bölmede daha rahat gitsinler diye. Burada tabii ki akşam sabah yiyor bu koyunlarımız da. Akşam sabah yiyorlar. Bolcana tabii ki. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi geçen ki yaşlı koyunumuz orada. Evet, yaptı tabii ki bir tane. Demiştik zaten bir adet tuzu bekliyoruz diye. Gördüğünüz gibi arkadaşlar o koyun bunlar yiyor. Bak o koyun tabii yaşlı olduğu için hani yeterince yemiyor yani. Ama açık olduğu için açık büfe yani. E, yesen daha tabii keyifli olur ama yemediği için hani yine de yiyor da eee Hani bize göre yemiyor tabi. Çabuk çekiliyor kenara. Evet arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi kuzlarımız. Bu şekilde arkadaşlar. E, Koyun keçi platformu olarak Instagram'da, Youtube'da, Facebook'ta kanalıma abone oluyorsunuz. Videolarıma beğeni, like yorum yapmayı unutmuyorsunuz paylaşım yapıyorsunuz kafanıza takılan bir şey olursa Tabii ki sorabilirsiniz arkadaşlar Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi kafesin içi boş gibi dersiniz ama <laughs> arkadaşlar şöyle de baktığımız zaman kafes yarı yarıya dolu Tabii yeterince yiyor Bunlar sabaha kadar sabahleyin bir şey vermiyoruz gündüzde bizi üzmüyorlar Tabii ki Evet arkadaşlar burada videonun sonlandırırken Hepinize hoşça kalın kalın Allah'a emanet olun diyorum.